Şu an elimizde Diyarbakır ilimize ait bir belge var. Bakalım belgemizin içeriği neymiş? Sağ üstte Diyarbakır Vilayeti, Diyarbakır Vilayeti, Mektubi Kalemi, en altta adet yazıyor. Şurada hülasa. Daha önceki metinlerde de bahsettiğimiz üzere metnin üzerinde her zaman çoğu metinde var olan hu veya hüve, bu mektubun besmele ile başlandığına, yani Allah'ın adını anarak başlandığına bir delildir. En üstte şu hu. Hemen alta geçiyoruz. Dahiliye Nezareti Celilesine, yani İçişleri Bakanlığı'na gönderilmiş bir belge o zamanlarda 1330'larda Hicri Rumi tarih olarak Dahiliye Nezareti Celilesine. Devam ediyoruz. Şurada evran numarası var. Yukarıda demin görmüştük, adet demiştik. Şurada en üstte Diyarbakır Vilayeti Mektubi Kalemi adet. Boş bırakılmış. <coughs> Aşağıda burada 190 var. Umumi ve hususi yazıyor. Hemen aşağı geçiyoruz. Metnimize başlıyoruz. Devletlü Efendim Hazretleri. Devletlü Efendim Hazretleri. Devletlü Efendim Hazretleri. Evet, metni herhalde bu şekilde de takip edebilirsiniz. Bilen arkadaşlar için. Lice kazasına, yavaş okuyorum sizler de takip edin diye. Lice kazasına merbut, Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Hani nahiyesi için, Hani diye ilçesi var Diyarbakır'ın, Hani nahiyesi için hükümet dairesi ittihaz edilen haneye Mart sene 335. Önceki metinlerde tarihle ilgili tarihin 335'in altındaki çizginin sene olduğunu, ondan sonra yıllar yazılırken, tarih atılırken ekseriyetle 1335'li tarihlerde 1235'li örnek veriyorum, başındaki birin kullanılmadığını, eğer 3 ile başlıyorsa 3 haneli tarihlerde 1300'lü küsürlü yıllar olduğunu, 2 ile başlıyorsa 1200 küsürlü yıllar olduğunu söylemiştik. Evet, Mart 335 tarihinden itibaren kaza ve nahiye-i mezkür meclis idarelerince şehri, yani aylık 60 kuruş icar bedeli, kira bedeli takdir edildiğinden, yani hükümet dairesi binası için bir yer tutulmuş ve orası için de aylık 60 kuruş kira bedeli takdir edildiğinden icap eden tahsisatın itasına müsaade buyurulması, işar mahalli altı geçiyoruz ve muhasebe-i vilayet ifadesi üzerine arz olunur. Ol bapta bunlar klişe ifadeler olduğu için imlaları gayet hızlı bir şekilde ancak daha evvel karşılaşmışsak, okumuşsak okuyabiliyoruz. Yani ilk defa karşılaşanlar bu nasıl ol bab diye bilir. Gerçi bütün metinler için bunu kullanabiliriz aşağı yukarı. Ol babta emru ferman Hazreti men lehül emrindir. Özellikle <coughs> başlarda ve sonlarda klişe ifadeler çokça yer alır. Baştaki devletlü efendim hazretleri gibi klişe ifadeler ve en sonda emru ferman Hazreti men lehül emrindir gibi ya da veliyül emrindir gibi klişe ifadeler karşımıza çıkabiliyor. Tarih kısmında tarihten evvel eğer elif gibi yatay, özür diliyorum, dikey bir çizgi varsa o fi demek, D, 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 da manasında. <coughs> Fi 3 Nisan sene 335, yani Rumi 335 tarihinde, 1335 tarihinde yazılmış bir yazı. İmza kısmında ekseriyetle yine tarihlerde olduğu gibi nokta kullanılmıyor. Burada Diyarbakır Vali Vekili yazıyor. Altta da imzası var. Vali vekilimizin neymiş? Mustafa Nadir. Tabi bunu herkes kolayca okuyamayabiliriz. Bunu zaten kimse bizden istemez kolay kolay. İmza olduğu için illa okunacak diye bir şey kaidemiz yok. Bazen alakasız imza şekilleri de olabiliyor. Ancak o kişiye ait birçok metinle karşılaştığımızda o kişinin imzası olduğunu bilebiliyoruz. Şöyle metnimize bütüncül olarak bakalım ve hızlı bir şekilde tekrar yapmadan bir okuyalım. En üstte sağ üst köşede Diyarbakır vilayeti mektubi kalemi adet. Sol üst köşede hülasa, ortada hu, hüve, hu, dahiliye nezareti celilesine, Onun sağ altında tarih rakam olarak 190 umumi ve hususi altlı üstlü yer alıyor. Şunu da ifade etmekte fayda var. Bir metni okurken mutlaka en başta aslında hu kelimesini okumalıyız. Çünkü Allah demek. Bu yüzden zaten genel itibarla yukarıya yazılıyor. Bu metin tabi antetli bir kağıt olduğu için önceki o sağdaki ve soldakiler kağıtlar önceden hazırlandığı için hu burada ortaya yazılmış. Bu yüzden Allah ismine hürmeten en başta onu okumalıyız. Transkript yaparken de en başta hu metni daima yazılmalıdır. Evet, hu dahiliye nezareti celilesine, Devletli Efendim Hazretleri, Lice kazasına merbut Hani nahiyesi için hükümet dairesi ittihaz edilen haneye Mart sene 335 tarihinden itibaren kaza ve nahiye mezkür meclis idarelerince şehri 60 kuruş icar bedeli takdir edildiğinden icap eden tahsisatın itasına müsaade buyurulması işar mahalli ve muhasebe-i vilayet ifadesi üzerine arz olunur. Ol bapta emrü ferman Hazreti men lehül emrindir. Fi 3 Nisan sene 335 Diyarbakır Vali Vekili Mustafa Nadir. Sizler de arkadaşlar bu metni defalarca okumalısınız. Gözleriniz aşina olmalı. Arşiv belgelerinde en önemli unsur gözlerin aşinalığıdır. Bununla beraber yazılan kelimenin nasıl yazıldığına dikkat edin. Çünkü her okuduğunuz kelime mutlaka başka metinlerde karşımıza çıkacaktır. Ki bu tür belgeler zaten çokça sık yazışmalarda kullanıldığı için bu tür ifadeler, bunların hem imlasına hem kullanılan dile aşina olmamız gerekiyor. Bir belgeyi defalarca 10 defa 15 defa okuyun ama dikkatlice ve yavaşça ve kelimelerin yazıldığına, nasıl yazıldığına dikkat ederek okuyarak kendinizi geliştirebilirsiniz.